En zorlandığınız sahneyi soracağım. Hazal Hanım, sizle başlayalım isterseniz.
Birinci sezonda finale doğru, hatta finalde işte annelerinin günlüğünü okudukları sahne beni duygusal olarak çok zorlamıştı. İkinci sezonda da spoiler vermeden söylemeye çalışacağım. Sona doğru bir sorgu sahnesi beni çok zorladı.
Yine iddialı bir sorgu sahnesi mi bekliyor bizi?
Evet.
Süper. Melisa Hanım, sizin?
İkinci sezon aslında beni daha çok zorlayan, yani Güven'i daha çok zorlayan bir sezon oldu. Güven'in içsel, duygusal olarak ve yolculuk olarak kendiyle yüzleştiği ve olaylarla yüzleştiği bir sahnesi var. O beni zorladı.
Süper, harika. Çağlar Bey?
İkinci sezonda Karaköy'de bir iş yanında bir kovalama sahnesi çekmiştik. Çok zorlanmıştım orada. 5 kat sürekli koşturmuştum. İn çık, in çık. Bir de yemekten sonra kramp girdi. Bayağı zorluydu benim için.
O gün kaç adım attığınıza baktınız mı?
Bakmadım ama ertesi gün fizik tedaviye gittim. <laughs>
Duyduğum kadarıyla dizide çok duygulanıyormuşsunuz.
Evet.
O yüzden bu soru size.
Ay.
En duygulandığın sahne.
O sahne. <laughs> O sahne.
Anlatamadığımız sahne mi?
Anlatamadığımız aynen ama o sahne izleyenler anlar o sahnenin, o sahne o.
Peki o sahnede bizi ne bekliyor?
Anlatamıyorum ki. <laughs> Ama duygulu.
Yani şok mu olacağız, vurulacağız mı, ağlayacağız mı?
Yok yok. Yani bence çok duygusal bir sahne. Şok olmayacağız. Ama duygulanacağımız bir sahne. Ay beni yüzleşme tabii tabii.
Öyle ki sen çok oynuyorsun bu gözyaşı.
Evet, şimdi ağlatmak istiyor beni galiba.
Buna senin bir peşindesin. Ben buradayım ha. Ben buradayım şu an diye izin veremem ve
O zaman en zor soruyu size soruyorum. Senaryoyu okurken en şaşırdığınız sahne hangisiydi?
bir yere kadar çıkıyoruz. Böyle bazen beklediğimiz şeyler de oluyor o yere çıkarken ama aşağı inerken düşüşte ne olacağını biz de hani izleyici de izlerken biz de okurken böyle aa hadi ya öyle mi? Aa ne diyorsun ya falan gibi daha çok şaşırarak, daha çok şok olarak ve işte daha çok anlayarak karakterleri ve hikayeyi devam ediyoruz. Bence o yüzden eğlenceli bir iş sorgu. İzlemesi de oynaması da.
Çekmek için sabırsızlandığınız sahne hangisiydi?
Çocuklarla olan sahneler güzel geçiyordu. Onlar gerçek hayatta da ikizler bu arada. Eğlenceliydi ya. Onların hem oyuncu koçu, yani o sahneler eğlenceli geçiyordu.
Keşke bu sahneyi ben oynasam dediğim bir sahne oldu mu?
Bütün sahnelerimiz çok güzel ama ben kendi çektiğim sahnelerde çok böyle mutluyum yani. <laughs> O yüzden olmadı diyebilirim.
Okey, peki. Hazal Hanım?
Yok ya. Yok vallahi yok. Yalan mı söyleyeyim? Seviyorum karakterimi <laughs> ve sahnelerini.
Sizden var bir cevap çıksın Çağlar Bey. <laughs>
Yo, ben de memnunum ama şeyleri iyi yazıyorlar kadın karakterler. Hatta bu sezon aramıza katılan Elit'in Serpil Amir olarak o da güzel yazılmış. Yani kadın olsam oynamak isteyeceğim roller, bütün kadın karakterler. Onlar diyeyim ya. Hepsi güzel yazılmıştı. Serpil olabilirdi. Güzel sahneleri vardı Serpil'in.
En çok tekrar aldığınız sahne hangisiydi?
Hadi.
İsmini söyleyemediğimiz o melun şey mi? <laughs>
Aslında tempoluyduk ya bu sezon. Ama şey sahneleri zorluyordu tabii. Bu sezon daha fazla dışarıdaydık. Çok daha fazla dış çekimimiz oldu. Trafik olan sahneler onlar da hani tekrarım mecbur olarak fazlaydı. Yani hem şeyi de çok kullandık, o steadicam işte aksiyonlarını falan da. O sahneler diyebilirim. Ama onun dışında hani böyle bir çok hani zorlandığımız sahne olmadı.
Karakterinizle en çok empati yaptığınız sahne hangisiydi?
Birinci sezonda biraz zorbalık yapıyordu karısına. Ben de orada biraz empati kurdum galiba. Kötü anlamda ama yani. Yapmaması gerektiği anlamda. Yani sosyal zorbalık gibi bir sahnesi vardı. Orada şey yaptım. Yapmamalıydı yani.
Güzel cevap, teşekkür ederim. Melisa Hanımcığım?
Ah ben de işte bir sahne çektim. O sahne benim en çok empati yaptığım, ikinci sezondan yine cevap vereceğim. Böyle çok duygulandıran ve aslında beni de bir noktada ay gözlerim doldu. Besleyen bir sahne oldu. O yani güzel oldu benim için. Empati yaptığım bir sahne oldu.
Evet.
Gözyaşlarını severiz biliyorsunuz.
Evet.
Ağlamak istiyorsanız buyurun
<laughs>
Hemen, hemen dol.
lütfen.
Yazıklar olsun.
Dol biraz.
Hiç izin verir miyim? Ben buradayım.
Yaşayın.
Sus ağlama diyorlar, ekmek çıkaracaklar diyor.
<laughs> Hazal Hanım, size de soruyorum. Karakterinizle en çok empati yaptığınız sahne.
Ya karakterlerle empati kurmadan da nasıl oynarız bilmiyorum ya. Yani hepsi aslında oradan bakarsak da. Şey var yani, ah ulan bunu ben de yapsaydım falan dediğim böyle bir sağa sola hiç düşünmeden ağzına geleni söylediği her sahne benim için böyle öğren bunları Cihan'dan işte falan dediğim, hani hazır olarak kendime öğren dediğim şeyler. Yoksa empati kurmadan oynama ihtimalimiz yok ama dediğim gibi her karakterden bir şey öğrenmek lazım. Cihan'dan da böyle bom diye hiç olmayacak yerlerde sorulan bazı soruların, söylenen bazı şeylerin aslında ne kadar önemli olduğunu öğrendim diyebilirim.
Güzel cevaplar. Teşekkür ederim.
Yoksa ben Hazal olarak tutarım kendimi. Dur şimdi söyleme başına iş gelir falan gibi ama yok. Yani bazen gerçekten yüzüne vurmak lazım tokat gibi.
Evet.
İzleyicilerin karakterine bakışını tamamen değiştiren bir sahne var mı?
Bakışını tamamen değiştirecek bütün sahneler birinci sezondaydı. Yani bütün o işte öfkesinin, o işte sert kırılamaz görünen kabuğunun falan neden olduğunu biz çok iyi anladık birinci sezon. O yüzden bence orada zaten bakış değişti. İki de Cihan'ı çok iyi tanıdığımız, hatta bütün karakterleri çok iyi tanıdığımız bir yerden başlıyor ve devam ediyoruz bence.
Sezonu temsil eden bir sahne seçseniz hangisini seçerdiniz?
Zor soru bu.
Evet, buna cevap veremeyeceğim.
Roller coaster ya. Ya hani şey gibi.
<laughs> Oley!
Hani ama öyle öyle değil mi?
Konuşacağım.
Ya hani ilk iki bölümünü şu, son üç bölümünü bu, ortalarda bu falan gibi bir şey diyebiliriz anca.
Peki. Ekstra bir cevap vermek isteyen?
Bu iyi haber bu arada. Bu iyi bir dizi olduğu anlamına geliyor yani.
Tabii.
İyi haber.
Bu sezon senaryoda işte dizinin dönüm noktası dediğiniz yer neresiydi?
Yer, bölüm veririm ama. 8'de bir acaba mı diyoruz izleyici olarak ama 9. bölümde bir şeyden çok emin oluyoruz. O artık sonrası yokuş aşağı. Söyleyemiyorum.
Ben <laughs> çok zorlandığınızı fark ettim. Cevap vermek isteyen var mı aranızda?
Sen kulağıma söyle, ben sana söyleyeyim hangi bölüm. <laughs> O mesele değil mi? The mesele.
Evet, o sen onu mu dedin? Ha, evet, o
9, evet.
Toplam kaç bölümümüz var onu biliyor musun?
zaman evet.
Evet biliyor diye ben ablası olarak şey yapıyorum. Evet tabii ki biliyor.
Sen ondan bahsettin değil mi? Evet, o zaman benim cevabım orada.
Evet evet o.
Şimdi ilk sezonu izleyenler bilir. Yani ilk sezonun finaline doğru Cihan'ın güveni tamamen kayboluyor Metin'e karşı haklı olarak. Öyle bir dönüm noktası var. Tekrardan güvenini kazandığı. Orası artık yani tekrardan bir takım olarak o cinayeti çözmek için güzel bir adım oluyor.